Burası Kırklareli Lüleburgaz Dost Ziraat İşletmeleri. 2009 yılında kuruldu. İşletme kurulduğu günden beri hastalıklardan ari olan bir işletmemiz. Misyonu genetik ilerleme. Daha fazla süt verimine sahip olabilmek için iyi bir genetik çalışması yapmaktadır. Yüksek TPI özellikteki boğaların tohumlarıyla hayvanları gebeleştirmek, ayrıca ayrıştırılmış spermi olan dişi tohum kullanmaktayız. Neden buradan hayvan almalıyız? Çünkü bu mezatta satılan hayvanların genetik yapılarını iyi bilmemiz gerekiyor. Yemden yararlanma, hayvan 200 liralık yem yer, 40 litre süt verir. Diğeri 600 liralık yem yer, yine 40 litre süt verir. Genetiği iyi, TPI değeri yüksek, yemden yararlanımı iyi olan hayvanlarımızı satın almalıyız. Sizler bu hayvanı alırken ayrıca iyi bir genetiğe sahip yavruları da satın almış oluyorsunuz. Bunlar bizim satılık olan düvelerimizin anneleri.